Selam herkese. Umarım iyisiniz. Bu kısa videoda tekrar beraberiz. Bildiğiniz gibi dropshipping mağazalarının %80'i Shopify üzerinde kuruluyor ve Shopify üzerinde bir mağaza kurmanın bedeli var. Ve bu bedel minimum 30 dolardan başlıyor. Shopify ile yaptığımız partnerlik sayesinde 3 ay boyunca sadece 1 dolar vererek Shopify mağazası kurmanız mümkün. Test edebilirsiniz bir mağazanızı. Özellikle dropshipping iş modeline merak salanlar, bu konuda tereddüt edenler ya da Shopify mağazası açmak isteyip de yeterli bütçesi olmayanlar için bence enteresan bir teklif. Bunu yapmak için tek yapmanız gereken, bu videonun altında bir link paylaşıyorum. Bir affiliate linki. O affiliate linki sayesinde bu fırsattan faydalanabilirsiniz. Açılan sayfada bilgileri doldurun. Ödeme sayfasına kadar geleceksiniz. Kredi kartı bilgileriniz istenecek. Herhangi bir risk yok, angajman yok. 1 dolar hesabınızdan 3 ay boyunca çekilecek. 3 ayın sonunda bu iş modelinin size uygun olmadığını düşünürseniz, devam etmek istemezseniz hesabınızı kapatabiliyorsunuz. Hiçbir riski yok dediğim gibi. Yani devam etmek isterseniz 30 dolar olarak devam edebilirsiniz. Bence bu iş modelini denemek isteyenler için enteresan bir fırsat. Dediğim gibi linki alttan paylaşıyorum. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.